ABD vadelileriyle başlıyoruz. S&P 500'de 3082 puanlı 0.7'lik primi görüyoruz. Aşağıda bugün 3035 puan seviyesi hakimde S&P için. Yukarıda 3095 puan seviyesini takip ettiğimizi söyleyebiliriz. Hemen Nasdaq ve Dow Jones'a da bakalım. 10.001 puanda Nasdaq 0.7 yukarıda, 10.032 en yüksek, 9.865 en düşük seviye. Dow Jones'a bakalım. Orada da 25.702 puan 0.6'lık primle 25.849 en yüksek seviyeyken 25.309 puan seviyesi en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi genel olarak bir toplayacak olursak geçtiğimiz hafta ABD tarafında piyasalar biraz daha aslında ekside kapattı. S&P özellikle baktığımızda 3 haftalık yükselişinin ardından haftayı kayıpla tamamlamaya yöneldi ve özellikle koronavirüs pandemisiyle ilgili veriler burada artan vaka sayıları biraz daha ön plana çıktı diyebiliriz. Yeni haftada 3097 civarında S&P'yi gördük biz ve buraların da üzerine çıkması da bekleniyor aslında ama gelen haber akışları, biraz daha yapılan açıklamalar daha fazla karamsarlık içeriyor. Hatırlayacak olursak Powell'ın kongrede yaptığı sunum vardı. Kongre sonrası açıklamaları vardı. Orada da biraz daha toparlanmanın uzun bir sürece yayılacağına dair ifadeler vardı. İşte bölgesel Fed başkanlarının açıklamalarına dönüp baktığımızda bu ikinci dalga gelirse eğer istihdam noktasında o toparlanma emarelerinin yeniden bozulacağına ve istihdam tarafının ciddi bir kırılma yaşayıp işte işsizlik oranlarının inanılmaz boyutlara ulaşabileceğini ifade ediyorlar. Yine kapanmalarla beraber ki ikinci dalga gelmesi durumunda zaten kapanmada çok fazla beklenmiyor. Onu da belirtelim. ABD tarafı bu şekildeydi. Avrupa'ya göz atalım. Avrupa'da fiyatlamalar negatife dönmüş durumda. Londra 6274'te 0.2'lik düşüşle birlikte Frankfurt 12.268'de. Orada da yarım puanlık bir kayıp var. Paris 4955'te yarım puana yakın bir aşağı yönlü hareketi görüyoruz. Madrid'de de 7328 puanla %1'in üzerinde bir aşağı yönlü hareketin olduğunu takip ediyoruz şu an için. Asya'ya geçelim. Asya'yı da bir görelim. Sonra üstüne konuşalım. Asya'da yine negatif fiyatlamalar hakim. Hindistan pozitif ayrışıyor. Çin Şangay 2965'te yatay negatif. Japonya keza aynı şekilde 22.437'de. Hindistan'da yarım puanlık bir prim var. Güney Kore'de 2126 puan 0.6'lık düşüş görüyoruz. Hong Kong'da yarım puanlık aşağı yönlü harekette 24.522 puan seviyesini takip ediyoruz. Küresel piyasaların geneline bakacak olursak aslında hisse senetleri düşük hacimli işlemlerde yükselmiş görünüyordu.
Ki bu tarafta biraz daha işte küresel hisse senedi piyasalarında hisse senedi senetlerine karşılık altının biraz daha değer kazandığı bir gündeyiz. Bugünkü işlemlere baktığımız zaman Avustralya'dan bahsedecek olursak, Avustralya'dan ABD'ye kadar bahsedecek olursak aslında birçok ülkede artan koronavirüs önlemleri ile ilgili işte genişlemeler, açılmalar, bu haberleri takip ettik ama bu vaka sayılarının artmasıyla beraber o açılma, rahatlama biraz daha yerine endişeye bırakmış gibi görünüyor. Ancak düşük işlemli işlem hacimleri biraz daha piyasaya çok daha güçlü bir inanç olmadığını gösteriyor bize işlem hacimlerinin düşük kalması. Yine Asya seansı boyunca tırmanan ABD vadelilerini gördük. Asya tarafına baktığımızda Asya Pasifik endekslerinin birçoğunun yükseldiğini gördük ama şu an için negatif fiyatlamalar var. Öte yandan Hong Kong'dan, Çin'den gelen haber akışlarını takip ediyoruz. Özellikle ulusal güvenlik yasasına dair. Buna ilişkin son adımın ardından gelen fiyatlamaları takip ediyoruz. Durumla beraber tahvil tarafına baktığımızda ABD hazine tahvilleri noktasında çok fazla bir değişiklik olmadığını gördük. Avustralya hisseleri ve dolar yine yeni vakalar nedeniyle özellikle Victoria eyaletinde kısıtlamalar var. Bunların sıkılaştırılmasının ardından ilk işlem saatlerinde biraz daha kayıplarını geri almış gibi duruyordu. ABD'de Kaliforniya'da yine rekor sayıda yeni vaka açıklandı. Florida'ya dönecek olursak orada enfeksiyonlar haftalık ortalamaların üzerine sıçramış durumda. Ancak Pekin'e dönüp bakacak olursak salgın biraz daha kaybolmuş gibi görünüyor ki ikinci dalgayı konuşmaya biz biraz daha oradaki haber akışıyla beraber başladık. Hükümetler bir yandan Covid-19 salgınını önlemeye çalışıyorlar, yayılmasını kontrol altına almaya çalışıyorlar. Öte yandan büyümeyi sağlamak için bu koronavirüs önlemleri ve seyahat kısıtlamalarını kademeli olarak açmaya başladılar. Bununla birlikte kırılmaların, aslında kırılganlıkların daha fazla yükseldiğini görüyoruz. Hem ekonomiyi açmak hem de önlemlerin devamının gelmesi noktasında bir denge oluşturulması gerekiyor. Hafta sonu Çin tarafından bildirilen Ulusal Güvenlik Yasası teklifinin detaylarından bahsetmiştik. Orada da buna yasaya göre Çin, Hong Kong vatandaşlarını geniş tanımlı suçlardan doğrudan yasal takibe alabiliyor olacak. Detaylarını birazdan yine aktaracağız. Şimdi para piyasalarına biraz da göz atacağız. Euro dolara bakacağız. Euro dolardaki son rakamları telaffuz edeceğiz. 1.12.28'i görüyoruz paritede yarım puanlık primle birlikte. Aşağıda 1.11.70 var. Yukarıda 1.12.30'u görüyoruz. Geçtiğimiz hafta boyunca aslında Euro tarafının genel anlamda aşağı yönlü hareketini gördük. Vaka sayılarındaki artışla beraber biraz daha Euro dolar paritesi yön arayışına girdi diyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, öte yandan Almanya Başbakanı Angela Merkel bir video konferans gerçekleştirdiler. Orada da teşvik paketinde anlaşamamaları durumunda istenmeyen sonuçlar oluşabilir diyorlar AB ülkelerine, böyle bir uyarıda bulundular.
Son iki ayın en büyük günlük kaybını sergiledi. Bunun sonrasında euro dolar paritesi, hemen onu da belirtelim. 12.50'leri konuşuyorduk. Bunun altına sarktı. Burada biraz daha kalıcı olur diyorduk. Bu haber akışıyla beraber 1.12 seviyesinde tutunma çabalarını hala daha takip ediyoruz ki Hong Kong'da artan belirsizliklerden bahsettik. Bu rakamlarla beraber aynı zamanda işte küresel piyasalarda zaten ciddi bir gerilim var ki doların global bazda ön plana çıktığı bir dönemdeyiz. Yine euro dolar paritesi aşağı yönlü baskılanabilir yorumunda getirebiliriz evet. Sterlin dolara bakalım. Orada da 1.23.96 seviyesini görüyoruz. 0.3 yukarıda 1.23.36 en düşük seviye 1.24.31 ise bugünün en yüksek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bir dolar endeksini de görelim. Dolar endeksinde en son 97 seviyelerindeydik. Oradaki seyrin devamının geldiğini görüyoruz. 0.2'lik düşüşle birlikte 97.67 en yüksek, 97.25 en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Emtiaya döneceğiz. Ons altına ve gram altına bakacağız. Altın onsu 1757 dolarda 0.7'lik yükselişle birlikte 1758 dolar 18 sent en yüksek seviye, 1744 dolar 16 sent en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. 8 yılın zirvesine yönelen bir ons altın grafiği görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankalarının açıklamaları, Merkez Bankası Başkanlarının açıklamaları, yine atılan adımlar yeni paketlerle ve bunların açıklanmasıyla beraber tabii gelen güvercin sinyaller de vardı ki bunun da devamlılığının beklentisi durumu söz konusu piyasalarda. Bununla birlikte yükselen bir ons altın tarafı görüyoruz. Oysa ki daha yatay bir seyirle devam ediyordu. Onu da belirtelim. 30 dolarlık bir bant içerisinde dalgalanıyor son dönemde ons altın için. Özellikle altın fiyatlarına dönüp baktığımızda Çin'in ABD'den tarım ürünü alımı ile ilgili taahhütlerde bulunması sonrasında biraz daha sakinleşmiş görünüyordu ki yeni haftanın ilk işlem gününde bugün itibariyle yukarı yönlü o atağının devamının geldiğini görüyoruz. Özellikle koronavirüs salgınından ve ikinci dalga endişelerinden bahsediyoruz. Bu endişelerle birlikte aslında 1750 dolar üzerine yönelen bir ons altın var sahnede ve bu endişelerin biraz daha altın fiyatlarını besleyeceğini elbette söyleyebiliriz. Öte yandan Çin'le Hindistan arasındaki bu sınır hattı gerilimini ekranlara taşımıştık. O gerilim hala daha devam ediyor. Altın fiyatları yine bu hem jeopolitik risklerden hem koronavirüs endişelerinden besleniyor ki Çin'in ulusal güvenlik yasası ile ilgili teklifin detayları ile ilgili yine konuşacağız. Bununla beraber Hong Kong'da artan bir belirsizlik var elbette. Hem politik anlamda ekonomik anlamda zaten küresel ekonominin içinde bulunduğu durum altın fiyatlarını yukarı yönlü destekliyor diyebiliriz ki 2012'den bu yana da Görülen en yüksek seviyelere doğru yönelen ons altını beraberinde getiriyor bu haber akışları. Gramda nasıl bir seyri var ona bakalım. 386 lira 75 kuruşu görüyoruz gram altında 0.7'lik yükselişle beraber 387 lira 30 kuruş en yüksek seviyeyken 383 lira 42 kuruş en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Ons altındaki seyirden bahsettik. Yukarı yönlü dedik, hem ons altının yaptığı atak hem de dolar TL paritesine baktığımız zaman biraz daha oradaki sakin seyir gram altın fiyatlarını da yukarı yönlü taşıyor. Evet, gram altına da baktıktan sonra enerji tarafını göreceğiz. Petrolü ve Brent petrolü de hemen gözden geçirelim. Ham petrol 39 dolar 81 sentte yatay bir yerde şu an için. Aşağıda 39 dolar 25 sent, yukarıda 40 doları takip ediyoruz. 40 dolar 11 sent civarında. Petrol tarafında bir yükseliş söz konusuydu. Brent'e de dönüp bakalım. Sonrasında nedenlerini konuşacağız. 42 dolar 16 sent yine yatay bir seyir var Brent'te. 41 dolar 69 sent en düşük seviyeyken 42 dolar 50 sent en yüksek seviye olarak karşımıza çıkıyor. Petrol tarafında arz talep makasında bir miktar daha daralma olduğunu görüyoruz. Bu daralmayla beraber 40 dolarların üzerini konuşmaya başladık. Buraya biraz daha tutunma çabasını takip ediyoruz. Brent petrol kontratlarına baktığımız zaman uzun vadeli fiyatı 3 ay sonra kısa vadelilerin altına gerilemiş durumda ki bu da piyasa dinamiklerinin global petrol arzının azalmaya devam ettiğini gösteriyor. Bununla birlikte varil fiyatına baktığımız zaman yeni haftada enerji piyasasında biraz daha talep görünümünde bir denge oluşması noktasında izlenen işaretler var. Bununla birlikte 42 dolar seviyesine tutunma çabasını takip ediyoruz. Ne kadar kalıcı olur, ne kadar olmaz orası biraz belki soru işareti. Yine yatırımcıların dikkatlerini biraz daha koronavirüs vakalarına çevirmesiyle beraber daha fazla işte talepteki sıçrama göz ardı edilebilir belki diyebiliriz. Suudi Arabistan Enerji Bakanı Abdülaziz Bin Selman yine Perşembe günü OPEC Plus toplantısında açıklamalar yaptı. OPEC ve ortaklarının petrol piyasasını yeniden dengeye getirme yolunda olduğunu söyledi. Yani toparlanmaya ilişkin biraz daha umut verici işaretlerin bulunduğunu söyledi. Ancak Avrupa'ya dönüp baktığımız zaman virüsten bahsediyoruz sık sık. Kaliforniya'da rekor sayıda virüs vakası var dedik. Geçen hafta Pekin'de yine vaka sayısında bir artış vardı. Florida'da enfeksiyon sayısı haftalık ortalamanın üzerine çıktı dedik. Bunlar elbette talep tarafında baskılıyor diyebiliriz ki stoklarla ilgili de problemler vardı hatırlayacak olursanız. Öte yandan Brent petrol tarafında backwardation durumu var. Onunla beraber üst üste 3. Gün sürüyor. Sonraki vadeli kontratın önceki vadeliden biraz daha uzun olması durumundan bahsediyoruz. Yukarı yönlü bir durum bu yapı ve arzın sıkıştığına biraz daha işaret ediyor aslında.
Perşembe gününe dönecek olursak Mart ayından bu yana ilk defa sonraki vadeli kontratın öncekinden daha pahalı olması durumundan bir dönüş yapıldığını görüyoruz. Yine yapılan yorumlarda enerji şirketleriyle onların yaptıkları açıklamalara baktığımız zaman özellikle kısıtlamaların gevşetilmesi ön planda, bunun ardından hızla toparlanmakta olan rakamlar görüleceği beklentisi var ki bununla birlikte yukarı yönlü bir hareketin geldiğini gördük. Yükseliş biraz daha 7. haftaya taşınmış gibi göründü bu 42 dolarlarla beraber geldiğimiz seviyede. Toparlanmaya destek olarak aslında OPEC'in Twitter yoluyla yaptığı açıklamalar işaret edildi. Yine kartelin Mayıs ayındaki üretiminin önceki ayki ortalaması olan günlük 30.5 milyon varilden 24.19 milyon varile inmesi durumu söz konusuydu ki bununla birlikte küresel arz kısıntılarından gelen bir destek olduğunu takip ettik. Brent petrolde de rakamlar bu şekildeydi. Şimdi küresel piyasalarda hangi başlıklar öne çıkmış onlara bakalım. İlk olarak Çin Merkez Bankası gösterge kredi faiz oranını değiştirmedi dedik. Detayına da baktığımızda bir yıl vadeli LPR %3.85 seviyesinde, 5 yıl vadeli LPR %4.65 seviyesinde tutulmuş durumda Çin Merkez Bankası tarafından. Gösterge kredi faiz oranını aslında piyasa beklentisi de değişmemesi yönündeydi ki orta vadeli krediler için borçlanma faizini de geçen hafta değiştirmediğini belirtelim. <clears throat> Bununla birlikte Covid-19 aşısı var. Bu aşı adayının klinik deneylerinde ikinci aşamaya geçildiği ifade ediliyor. Onda detayına baktığımız zaman yine Çin Sağlık Bilimleri Akademisi bünyesinde yürütülen bir araştırmadan bahsediyoruz. Klinik deneylerde ikinci aşamaya geçildi dedik. Bu aşamada sağlıklı insanların bağışıklık sistemindeki etkiler değerlendiriliyor esasında. Çin'de bu aşının dışında 5 farklı Covid-19 aşı adayına ilişkinde çalışmalar var. Öte yandan vaka sayısına dönüp bakacak olursak Çin'de 83.378'e yükselmiş durumda. Salgın dolayısıyla toplamda 4.634 kişi hayatını kaybetti. Sayılar bu şekilde. Yine Çin ilaç şirketi Sinovac Biotech, onun yaptığı açıklamalar var. 16 Haziran'da CoronaVac adını verdiği Covid-19 aşı adayı için yürüttüğü birinci ve ikinci aşama klinik denemelerinde olumlu sonuçlar aldıklarını ifade etmişlerdi. Bu klinik denemeler 3 aşamada yapılıyor. İlk aşamada az sayıda gönüllü, sağlıklı denek üzerinde aşının güvenli olup olmadığı test ediliyor. Öte yandan olası yan etkileri test ediliyor, araştırılıyor. İkinci aşamada güvenliği doğrulanan aşının etkinliği 100'den fazla denek üzerinde test ediliyor. Üçüncü aşamada, yani son aşamada da aynı işlem birkaç bin denek üzerinde tekrarlanıyor ve test ediliyor. Tüm bu süreçler aylar ve hatta yıllar alabiliyor. Belki biraz daha 2020'ye işaret ediliyor olması aşı konusunda bundan sebeptir diyebiliriz.
Şimdi biraz daha ekonomik otoritelerin açıklamalarına döneceğiz. Fed'den gelen açıklamalardan bahsediyoruz sık sık. Clarida'nın bir açıklaması var. Fed'in yapabileceği daha çok şey var diyor Fed Başkan Yardımcısı Clarida. Fed'in fiyat istikrarı ve maksimum istihdam konusundaki hedefleri de yakalamaktan hala uzak olduğunu söylüyor bu arada. ABD ekonomisini desteklemek için de yapabileceği çok şey var Fed'in diyor. Çok agresif ve proaktif adımlar attık diyor Clarida. Yapabileceğimiz daha çok şey olduğunu düşünüyorum gibi işte açıklamaları var. Boston Fed Başkanı Rosengren'in de açıklamalarını aktarmıştık. Öte yandan ECB'den bir açıklama var Guindos'tan. Almanya ile hukuki anlaşmazlıkları çözmek için işbirliğine hazır olduklarını görüyoruz. Bir yandan JP Morgan'ın yine yaptığı açıklamalar var. Yatırımcılar hisse seçerken daha dikkatli olmalı diyorlar. Moody's'in yaptığı açıklama var. Gelişmiş ekonomilerin borç yükleri arttı diyor. Bir öte yandan Lufthansa için kurtarma paketinde hazır olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte kurtarma paketinde kader haftası neler olacak bakalım, yine detayları aktarıyor olacağız efendim. Şimdi yine bir görüş almak üzere telefon bağlantımıza dönüyoruz. Global Menkul Değerler Strateji Müdürü Filiz Özcan hattımızda. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Küresel piyasaların az önce biraz daha böyle rakamlarını aktarmaya çalıştık. Genel bir beklenti, bir yorum isteyeceğim sizden. 4 dakikalık da bir zamanımız var aslında. Bahsetmek istediklerinizle başlayalım.
Yurt dışı piyasalar üzerinde baktığımız zaman geçtiğimiz hafta bir düzeltme aslında gerçekleşmişti endekslerde.
Hı hı.
O vaka sayılarındaki artış nedeniyle ve yeniden orada kısa soluklu gelen tepkiler sonrasında bir yataya geçiş izliyoruz. Aslında sanki şöyle bir görüntü var. Piyasaların yeniden yukarı yönde bir momentum oluşturması için ekstra bir katalizöre ihtiyacı varmış gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Ciddi bir bozulma ve realizasyon yönünde de başlayan bir eğilim de yok. Aslında yataya geçip bekleyişe geçen bir piyasa görüntüsü genel olarak görüyoruz. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman özellikle borsalar bu dönemde biraz daha yataya geçerken yer altın tarafında hareketlilik ön plana çıkıyor. O bir dikkat çekici unsur. Altında bir süredir yatay ve sıkışma, yatay bir seyir ve sıkışma izleniyordu. Orada yeniden 1750 dolar seviyelerinin üzerine doğru bir hareketlilik oluştuğunu görüyoruz.
Evet, şimdi öte yandan gelen haber akışlarına baktığımız zaman biraz daha işte FED başkanlarının mesela yaptığı açıklamalardan bahsettik. Powell'ın konuşmaları, geçtiğimiz hafta yapılan açıklamalar daha böyle karamsarlık ifade ediyordu. Uzun sürece yayılacağından bahsediyorlar toparlanmanın. İkinci dalgayla ilgili endişeler var. İşte işsizlik noktasında ciddi soru işaretleri olabileceğini ifade ediyorlar. Bir yandan da işte FED tarafında daha atılabilecek adımlar olduğu söyleniyor. Ki bu yorumlara da baktığımız zaman yani toparlanma noktasında sonraki dönemde, yani pandemi sonrasındaki dönemde V mi olur, L mi olur, biraz daha bunun tartışması var sanki. Umut bulan taraf V'den bahsediyor ama öyle bir öngörünüz var mı sizin de V tipi bir toparlanma gibi?
Yani ekonomiler açısından baktığımız zaman aslında bizim öyle bir öngörümüz yok. Yani çok sert bir düştüğü gibi sert bir toparlanma beklemiyoruz. Biraz daha sanki yayılarak gerçekleşecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü özellikle Haziran'dan sonra daha sert bir toparlanma bekleniyordu. Yani genel beklenti o yöndeydi ama gidişatın biraz daha dediğim gibi yayılarak yavaş yavaş toparlanma şeklinde gittiği gösteriyor. Tabii ki finansal piyasalarla bu reel ekonomide gerçekleşen hareket farklılık gösteriyor. Aslında V tipi toparlanmayı biz piyasalarda gördük ama ekonomilerde o şekilde bir ilerleme kaydedilmeyecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Şimdi bir yandan da getiri eğrisi kontrolünü gündeme taşıdılar ama orada henüz varılmış bir karar olmadığı ifade edildi Fed tarafından. Bu gündeme gelebilir mi sizce?
Yani daha Fed'in en son yaptığı toplantıda, bu Haziran'daki toplantısında Powell'ın onunla ilgili açıklamaları oldu.
Hı hı.
Ama sanki o konudaki müdahalenin yakın vadede düşünülmediğini biz çıkardık Powell'ın konuşmalarından. Sanki daha sonra yani gündemin daha sonraki konuları arasında yer alacak gibi gözüküyor. Muhtemelen biraz daha Fed bununla ilgili gelişmeleri görmek isteyecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Global Menkul Değerler Strateji Müdürü Filiz Özcan sorularımızı yanıtladı. Ekonomi notlarında bize ayrılan sürenin sonuna geldik. 19'da ana haberde görüşmek üzere. Hoşçakalın.